Merhaba, bir şarkı videosuyla yine karşınızdayım. Gelecek, bekleyin. Vuramazsın da beni arasan da bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama anlatma. Bana onlar gibi davranma. Vuramazsın da beni arasan da bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama aldatma. Bana onlar gibi davranma. Aldattın bana onlar gibi davrandın, aldattın bin kere. Sakın onları dinleme. Ağlarsın koydum, sebebi doydum. Doydum, her şeyi duydum, dedim koydum,
Bitsin artık yalana doydum.
Uzaklaş benden.
Bu ipler ellerimden kayıp giderken seninle yalnız kalınca bazen bir ses duyardım ona sık sık sık.
Uzaklaştın mı?
Kelepçelerle yazdım tüm hatıralar, elimde yalnız kalan bu küller ölümsüz artık.
Bulamazsın da beni arasan da bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama aldatma. Bana onlar gibi davranma. Bulamazsın da beni arasan da bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama aldatma. Bana onlar gibi davranma. Uzaklaş benden.
Bu ipler ellerimden kayıp giderken seninle yalnız kalınca bazen bir ses duyardım ona sık sık sık.
Uzaklaştın mı?
Kelepçelerle yazdım tüm hatıralar, elimde yalnız kalan bu küller ölümsüz artık.
Bitti.